Bölüm beş Kavga etmeden konuşabilir miyiz? Merhaba. Bugün birlikte çok temel bir soruyu soracağız. Kavga etmeden konuşabilir miyiz? Yani kırılmadan, kırmadan, anlaşarak tartışmak mümkün mü? Çünkü çoğu çift şunu söylüyor. Biz konuşmaya çalıştıkça işler daha kötüye gidiyor. Ama unutmayalım. Tartışmak ilişkinin düşmanı değil. Kavga etmek değil, nasıl kavga ettiğimiz belirleyici olan. Bazı ilişkilerde hep aynı döngüler tekrar eder. Biri konuşmak ister, diğeri susar, biri suçlar, diğeri savunmaya geçer. Ve sonunda duvarlar örülür. Çünkü çoğu zaman tartışma konusu görünen şey değildir. Asıl mesele altındaki duygusal ihtiyaçlardır. Dağınık ev, görünmüyorum. Geç cevap, ihmal ediliyorum. Sert ses, değersiz hissediyorum. Tepkilerin altında bu tür duygular varsa çözüm önce onları fark etmekle başlar. Peki ne yapabiliriz? İlişkide güvenli bir iletişim alanı kurmak için birkaç basit ama etkili öneri. Sen hep böylesin yerine, bu olduğunda kendimi yalnız hissediyorum deyin. Bu, karşı tarafın savunmaya geçmesini engeller. Tartışma zamanını iyi seçin. Yorgunken ya da stresliyken değil. Çünkü ortam içerikten daha etkilidir. Ve en önemlisi, amaç haklı çıkmak değil, bağ kurmak. Küçük bir uygulama önerisi. Bu hafta eşinizle sadece beş dakika konuşun. Şunu söyleyin. Bu hafta beni etkileyen bir şey şuydu ve bana şöyle hissettirdi. Eşiniz sadece dinlesin, yorum yapmasın. Sonra rolleri değiştirin. Çünkü bazen bir kelime bile bütün duvarları yıkabilir. Serimizin altıncı bölümünde birlikte şunu soracağız. Birlikte değişmek mümkün mü? Ortak hedefler ve geleceği kurmak. Unutmayın. İyi iletişim, kazanmak değil birlikte kalabilmektir.